Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı Oyun Pro. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Melon Playground'da oynayacağız. Hadi başlayalım. Kanka sen neden böyle giydin? Aslında kanka. Kanka da üstüme. Neyse boş ver. Kanka gel biraz arabayla gidelim ya. He, doğru, arabam vardı benim. Kanka arkaya oturmam lazım. Kanka çok soğuk ama. Kanka başka yer yok ki. Ya abi ne biçim bir araba bu ya. Neyse hadi. Sıcak şey açalım. Lan dışarıdayım dışarıda. Of senin. Kanka yavaş git. Kanka yavaş git. Kanka arabadan uçacağım. La aa. Kanka arabayla ezeceğim beni. Lan çekil. Allah belanı ya. Kendimi öldüreceğim. Ben arkadaşımı asla satmadım ve satmayacağım da. Kendimi öldüreceğim. Ya. Geberteceğim kendimi. Aa. Aradan 10 yıl geçmişti. Of, yeni bilgisayarım oldu babam sayesinde ya. Ne oynasam? Ne oynasam? Buldum, PUBG, PUBG. Bir dakika, video mu çeksem ki PUBG'de? Aman boşver hadi. Oyuna girelim. Of. Bir dakika. Heh. Hadi bakalım. Oyun başlamak üzere. Lütfen çantayı alın. Rahatlayın lan. Oha. PUBG'ye güncelleme mi gelmiş? Nerede uçak? Allah Allah. Bu paraşüt mü? Evet, aşağı atlayacaksın. Ama aşağısı çok yüksek. Neyse boş ver. Al şu paraşütlü çantayı. Tamam tamam, yapıyorsunuz. Atla şimdi. Atlıyor ama benim yükseklik korkum var. Ay vallahi benim yükseklik korkum. Lan bu oyun, ben mal mıyım ya? Allah Allah. Bu oyun ya. O zaman atlıyorum. Atla artık. Atlayamayacağım. O zaman ben seni atarım. Aa!
Oh. Oh. Bu beni yavaşlattı. Evet, harika gidiyorum şu an. <clears throat> Şimdi bırak o paraşütü. Tamam. Lan. Oha. Adamlar kurmuş yerlerini bile. O gelirse onu tarayacağım. Ben dahi bir adamım lan. Hayır, ben dahi bir kızım. Ne? Kız bile mi oynuyor bu oyunu? Neyse. Oynar tabi. Şimdi senin kafana bir silah düşüyor. Ne silah lan? Ben silah milah göremiyorum. Aa! Oo! Oh! Oh, kafam. Lan gerizekalı oyun. Kafama attığın silah hemen ölecektim lan. Özür dileriz. Ama yapımcıya saygı duymam lazım. Saygı duyacağım. Ah, ah, pardon. Ah. Tamam, şimdi oldu. Zırhım nerede benim? Senin zırhın olmayacak. Nasıl olmayacak lan? İnsanların zırhını alacaksın. Allah'ım ya Rabbim ya. Ev yok mu ev? Yok. Lan bu ne biçim PUBG? Dolandırıldı mı yoksa? Of hadi ya. Bir türlü gelemedim ya. Allah Allah. Neyse zıplayayım bari, dur. Allah Allah, kafam. Adamı göremiyorum ki. Lan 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 lan, dur dur. Ya böyle işin ağzına çıkayım. Aa! Oğlum bir çıkılmıyor buraya. Yağ mı sürdünüz lan? Maalesef ki evet. Allah senin ya. 3, 2, 1. Lan çok zıpladım. Dur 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 dur. Çok zıpladık. Allah Allah Allah, dur dur. Aa! İlk başta gebereceğim valla. Gebereceğim ya. Lan bu ne? Hemen kendimi yeni yapacağım. Ah. Ah, tamam. Şimdi gidebilirim artık. Yağları iyice erittim.
Arkadaşlar biraz hastayım. Kusura bakmayın, sesim birazcık kötü gelecek. Bakayım adama. Oha, adama bak lan, hemen zırhı takmış. Lan lan lan, düşeceğim, dur. Heh. Takmış adam. Orada biri mi var? Ben sakın. Neyse. Allah. Ha. Aa, sen ne yaptığını zannediyorsun lan? Teslim ol. Asla. Aa. Son sözünü söyle. Öldür beni. Tamam. Geri zekalı. Bir de öldür beni diyor. Ya şu silaha ihtiyacım yok. Yapımcı al şunu lan. Oh. Oh, adamın üstünü giyeceğim. Tam yapımcının dediği gibi. Bunun üstünü mü alacağım? Evet. Alayım bakayım şöyle. Oy, adam çok yaralanmış lan. 52 çok mermi yedi. Ama nasıl ölmedi ya? Yapımcı ona ölümsüzlük mü verdi ki? Neyse. Onun bu silahı ağır lan. İki elimle tutayım. Oğlum neden? Bir dakika oğlum, bir ayarlayamadım. Allah Allah ya. Şu adamı oyundan at. Tamam. Ben de yapımcıya neden emir veriyorsam. Neyse şimdi gideyim de birazcık daha adam öldüreyim. Silah çok ağır. Neyse zıplayayım. Allah, topu vallahi vuracakmış gibiyim ya. Nerede o adam? Salak beni görebilir. Ay ay. İçeride olabilir. İçeriye taradım, bakayım şöyle. Oha. Adamı öldürmüşüm lan. Ama onun silahını ihtiyacım yok. Çünkü benim daha güzel bir silahım var. O ne lan? <laughs> Oo, saklanmış bir de. Hop. Oğlum. Ayağım kanıyor, dur ya. Allah. Lan geçsene kanama. Heh. Vay. Bir de saklanıyor. Beni bulamaz. Ben seni bulamayacağım. Bekle izleyeceğim şimdi. Bekle iyice öldüreyim. Oh vallahi harika oldu ya. Şu içeridekini de al yapınca. O bunun silahı daha güçlü gözüküyor. Ver bakayım sen şu silahı, bekle. Şöyle şunu at. Yapımcı al şu silahı. Aldık aldık. Şimdi final boss'la savaşacaksın. Lan oyun bitti mi? Bitmedi mi? Hayır. Daha final boss var. O kadar kolay biteceğini mi sandın? Hay Allah'ım ya. Neyse hani nerede? Oh, bu gerçekten çok güçlüymüş. Evet, final boss burada. Arkana bak. O ne lan? Benim zırhlarım yok ama bombalı tüfeklerim var. Galiba sıçtım. Lan bir şey geldi, dur. Ne yazıyor? Oyuna para yatırmak, sniper almak. Oyuna para yatırırsam sniper mı almış oluyorum? İyi güzel, hadi alalım. Hop. Tıkla. Aha işte geldi. Oğlum bu çok ağır lan. Oğlum bu. Bunda bombalı tüfekler var. Bu de. Lan oyuna para yatır diyor. Siper al. Bak. Baş. Para yatırırsam siper alacağım. İşte para yatırdım.
Aa, siperim geldi. Artık beni patlatman imkansız. Zaten atamadım da. Oh. Ya yürü git sen. Ben işi hallederim. Şok şok. Boom. Evet, geliyor bomba. <laughs> Ve süper oldu. Ve bütün hakkı bitti bombanın. Hemen vurmam lazım ona. Hayır. Hayır, dur dur. Alan geliyor. Sık şunu artık. Sıkamadım, olamaz. Takla atarak sıkacağım. Hayt. Al bakalım. Ama mermi işlemiyor. Allah cezanı. Bu beni kurtarır. Beni öldüremedin. Sen öyle zannet. Oyunun birincisi bir tane var. O da benim. Ve kazanan Melon. Yaşasın, kazandım. Yes. Kazandım da kazandım, kazandım da. Kazandım da kazandım, kazandım da. Kazandım da kazandım da. Uh-oh. Oğlum. Baba. Sen oyuna para mı yatırıyorsun? Baba vallahi oyunu kazanmak için. Derslerine çalışmıyorsun, bir de oyuna para mı yatırıyorsun sen he? Baba vallahi şaka. Başka kıramam baba. Ben kırarım o zaman. Baba vallahi çok özür dilerim. Yemin billahi yanlışlıkla oldu. Baba vallahi yemin billahi yanlışlıkla oldu. Ben sana şimdi yanlışı göstereceğim. Arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Aa baba yapma. Evet. Hadi. Like atmayı unutmayın. <laughs> Hayır.